Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız hamdolsun ben çok çok iyiyim. Allah'a şükür. Size bir sürprizim var. Vizem çıktı arkadaşlar. Hem de 7 aylık çıktı vizem. Ama ben 3 ay kalma hakkım varmış, öyle söyledi takipçim. Elime aldım pasaportumu, vizem hazır, uçak biletim de hazır. Yarın gece uçuyorum. Biletimi de aldık bugün. Mutluyum. Anneme de söyledim, hemen sürpriz yaptım ona. O kadar mutlu oldu ki kızım seni bekliyorum dedi. Hiç halim yok, yorgunum, böyle ayaklarım tutmuyor dedi. Hastaneden çıktı biliyorsunuz. Evde yine tansiyonları yükselmeye başlamış. Elimde diyor çanta diyor, kapının önünde diyor, her an diyor hani kötü olunca diyor hastaneye gitme pozisyonunda kendisi. Dil altı falan alıyor. Tansiyonunu biraz düşürüyormuş ama artık o dil altları falan da damlası var onun böyle tansiyon düşürücü. Onlar da fayda etmiyor. Yani bilmiyorum, ben gidince iyi olacağına inanıyorum. Benim enerjim ona da geçecek inşallah. Çok mutluyum yani böyle. Biletim de alındı. Şimdi bavulumu hazırlayacağım yavaş yavaş. Bugün çocuklar geldi. Tuğba, Caner geldi. Torunlarım geldi. Onlarla birlikte bir pazara gittik. Tuğba'yla birlikte gittik. Mira'mızı da aldık. Pazarda biraz alışveriş yaptık işte. İhtiyaçlar vardı. Annem ot çok istiyordu önceden. Şimdi rahatsız olduğu için çok şey yapmıyor fazla ama fazla yiyemiyor yani. Ama otu görürse yer diye düşünüyorum. Bir kavurmalık ot aldım. Bir de turp otu aldım. Annem çok sever böyle ot türlerini, sebze türlerini çok sever. O yüzden onları da aldım dolabımda çünkü bir gece kaldı. Dolapta bozulmaz. Yarın gece uçuyorum arkadaşlar sabaha karşı. Öyle işte. Birazdan bavulumu yerleştiririm. Çocuklar geldi. Çaydır, kahvedir içtik. Biraz bir şeyler yaptık, yedik derken dedim Tuğba'ya elleme kızım. Hiçbir şeyi elleme. Oturalım, keyfini çıkaralım dedim. Keyif yaptık, oturduk. Birkaç tane bardak var işte. Birazını yıkadı o. Diğerlerini de elleme dedim. Şimdi ben yaparım onları dedim. Öyle işte, mutluyum. Sabahleyin de kalktım, kahvaltımızı yaptım. Çocuklar da erken kalkmaya alışık olduğum için 7.30'da uyandım bugün yine. 7.30'da kalktık eşimle birlikte. Biliyorsunuz onun da antibiyotik ilaçları var. İlacını içmek için saat 8-8.30 gibi ilacını içiyor. Beraber kahvaltımızı yaptık onunla beraber. Ondan sonra işte birazcık mutfağımı temizledim. Mutfağımın halısını makineye attım. Banyomun halısını çamaşır makinesine attım. Sildim güzelce. Salonu da sildim, süpürdüm, tozunu aldım. Yani yarına bir şeyler kalmadı. Nevresimlerimi değiştirdim. Onları yıkadım, astım.
Öyle evde yapılacak işleri yapıyorum. Yarın tekrardan bir banyomu falan ovarım, lavabolarımı ovarım. Yani geriye iş bırakmam. Böyle Tamer abiniz de biliyorsunuz. Yani kendi işini görmeye başladı, yapıyor yani. Sağ olsun Tuğba da gelir arada sırada yardımcı olur, yemek falan yapar bir iki çeşit bırakır. Gürcan da kendini bakmayı öğrendi. Öyle yani gözüm arkada gitmeyeceğim. Beni kardeşim karşılayacak havaalanında. Zaten süreci sizlerle birlikte paylaşırım. Uçağa biniş anımı, yolculuk durumumu hepsini paylaşırım. Şimdi bulaşıklarımı yıkayayım. Ondan sonra bavul hazırlığına sizlerle birlikte geçeriz. Bilmiyorum, bugün zaman kalırsa bavul hazırlığımı geceden yaparım. Kalmazsa yarın gündüz de yapabilirim. Bugün kuaföre gittim. Kalktım, duşumu aldım, ettim, gittim kuaföre, şöyle kaşlarımı falan aldırayım dedim. Değişiklik olsun. Uzun süredir aldırmıyordum kaşlarımı da. Ondan sonra kuaför beni ikna etti. Abla dedi, saçlarının uçları dedi bayağı yıpranmış dedi. Gel dedi onları bir keselim dedi. Biliyorsunuz benim saçlarım da cansız. Bana örnek ne verdi biliyor musunuz? Ağacı dedi budayınca dedi nasıl canlanır dedi. Saçınızı dedi 2 ayda 3 ayda bir uçlarından aldırın ki dedi canlı saçlar çıksın dedi. Doğru, mantıklı yani, insan vücudu da neticede yani ağaç gibi. Ağaçların dalları nasıl canlanıyor budadığımız zaman, insanın vücudu da saçları da öyle. Böyle kesim yaptı. İlk yaptığında çok güzeldi, kabarıktı. Tabii ben fön pazara falan gidince biraz föndü böyle. Ama beğendim saç modelimi. Fönlü olunca daha bir güzel oluyor. Öyle. Pasaportum <laughs> yanımda şimdi. Biletim de hazır. Onu da internetten aldı Caner. Öyle hazır bekleyeceğim artık. Bir günüm kaldı. Yarın da eksikleri tamamlarım. Bugün bazı şeyleri aldım işte. Yarın da ne alırım bilmiyorum. Annem dedi hiçbir şey getirme. Peynirdir, odur budur kızım. Burada her şey var biliyorsun dedi. Ama gene şöyle yarım kilo falan tulum peyniri alırım. Yarım kilo zeytin alırım. Yarın çıkarım. Onları hallederim. Öyle arkadaşlar. Şimdi bavul hazırlığında görüşürüz tekrardan. Önce şu bulaşıklarımı bir toparlayayım. Mutfağım tertemiz olsun bakalım. Bulaşıklarımı yıkadım mis gibi, şimdi süzülsün. Kurulayıp yerlerine yerleştireyim böyle. Kahvem de az kalmış dedim doldurayım. Çocuklar falan geldiği zaman canları kahve isterse bir de bulamazlar. Benim her zaman yediğimde 2-3 tane oluyor ama dedim hazır olsun kavanozda. Kavanozda da zaten taze kalır mis gibi. Böyle hazırlamış olayım onu da. Mutfakta işlerim de bitti. Yarın sabah da yolluğunu sererim hemen. Tekrardan bir silerim. Tertemiz. Yarın artık son işlere girişiriz.
Böyle kavanozum doldu. Ay şu kahvenin kokusuna bayılıyorum. Vallahi Türk kahvesi gibi var mı ya? Mis gibi kokuyor. Sergimi açtım arkadaşlarım. Böyle yatak odasına geldim. Bütün götürecek olacağım kıyafetleri hepsini böyle yatağımın üzerine serdim. Şöyle benim triko kazaklarım var. Biliyorsunuz ben çok kazak giyemiyorum. O yüzden böyle bunları Tuğba Caner almıştılar bana. Bir yılbaşı hediyesi miydi neydi? Şu yeşil ve kırmızısını. Bunları götüreceğim. Bu kırmızıya henüz karar vermedim. Çünkü bu da kırmızı olduğu için. Bu ikisini götüreceğim. Şu vazgeçilmez bir bluzum. Bunu çok seviyorum. Bunu da götürürüm diye düşündüm. Bunun da böyle yakası bağcıklı. Çok severek kullanıyorum bunu. Bunu götüreceğim. Biliyorsunuz geçen gün alışveriş yapmıştım. Böyle yeşil bir tişört bluz gibi. Tarçın rengi. Bir de siyahını almıştım. Onları götüreceğim. Bir de böyle benim penye blazer ceketim var. Çünkü artık önümüz bahar gibi, bilmiyorum. Orada da havalar çok soğuk değilmiş. Çünkü aradım sordum annemi falan. Şöyle penye. Güzel bir şey. Bunu da götüreceğim. Şöyle bir şalım da var. Serin olursa üzerine uygun olur bence, krem rengi. Ondan sonra başka ne götüreceğim? Şöyle bir bluzum var arkadaşlarım. Siyah. Yakası yuvarlak. Çok güzel bu da. Şöyle küpür. Uzun kollu mu? Dirsek kol. Bayağı bir uzun. Bunu giydiğim zaman pantolonumun bir tarafını pantolonumun içine koyuyorum. Bir tarafı uzun kalıyor. Bu da çok şık duruyor. <laughs> Mickey Mouse'lu bir tane şeyim var, sivitim. Onu götürürüm. Evde falan giyerim. Rahat olur. Bir tane siyahı var yine böyle kapşonlu. Bunlar evde falan giymeye çok rahat oluyor. Bunları götürürüm. Ondan sonra ne var? Bir tane böyle eşortmanım var. Bu da evde falan giymeye bahçeye inerken. Üstü var bir tane de. Onu da götüreceğim. Takım yani. Öyle. Bir tane de bu kazağım var. Bu da çok güzel. İnce. Kolları küpürlü. Şöyle. Açık yaka. Çok kapalı değil. Biliyorsunuz ben zaten çok sıkıntılıyım. Şöyle bir pantolonum var benim. Siyah. Böyle eşortman gibi. Altları lastikli. Bunu koyacağım. Kot pantolonum var. Onu koyacağım. Siyah pantolon. Bir de tayt koyarım. Bence yeterli olur diye düşünüyorum. Şimdi bunları yavaşça yerleştireyim bavuluma.
Ertesi günden herkese merhaba arkadaşlar. Biz kalktık böyle sabahleyin. Bugün son günüm evde. Ayakkabı alayım dedim. Eltimin orada bir ayakkabıcı var. Oraya geldim. Böyle bir spor ayakkabısı aldım. Benim siyahlarım vardı. Dedim değişik olsun böyle yeni yeni. Bunları almış bulundum. Bayağı hoşuma gitti. Bir de topukları böyle biraz yüksek taban. Ben düz olduğu zaman yürüyemiyorum. Fiyatını da söyleyeyim sizlere bunun. 550 liraya aldım. Çok rahat bayağı. Geniş de tabanlarım biraz benim sorun oluyor. Dar ayakkabılar giyemiyorum. Öyle bunu göstermek istedim sizlere. Eltime geldim söylemiş olduğum gibi. O da vallahi çayı koydu.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun, iyisin değil mi Serpil'cim?
<laughs> İyiyim canım, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Şükür.
O bana gelecekmiş, haberim yoktu benim de. Söylemeyince bana uğrayayım dedim, göreyim son günümde diye.
Vallahi gece aklıma geldi. Ben de öyle hep merak ediyordum, gidemedim, gelemedim, rahatsızım diye.
Evet.
Hep aklımdaydı yani.
Evet, evet.
İyi oldu yani.
Ya biz 37-38 senelik evliyiz.
Evet.
3 eltiyiz. Aramızda hiçbir pürüz çıkmadı. Çok güzel anlaşıyoruz.
Şükürler olsun, elhamdülillah.
Yani kardeş gibiyiz. Çok şükür.
Elhamdülillah, şükürler olsun ya Rabbim.
Boğaça yapmış böyle. Nasıl da güzel olmuş vallahi. Bakar mısınız? Çok da hamarattır, çok beceriklidir. Şöyle bir de kek yapmış. Anne keki. Kocaman bir tepside böyle. Nasıl da kabarmış kız. Hem el işi, hem ev işi, hem yemek işi. Her şeyle çok beceriklidir eltim böyle. Şimdi çay da demlendi.
Hem çocukların işi.
Evet, çayımız da demlendi. Şimdi bunları yiyeceğiz. Ondan sonra evime gideceğim. Bavulumu hazırlarım artık. Caner'le Tuğba da aradı. Beni buradan alacaklar. Eve gideceğiz arkadaşlar.
<laughs> Şükürler olsun.
Evet bakalım.
Allah'ım.
Bu poğaçanın tarifini isterseniz vereyim. Bu benim şipşak poğaçanın biraz farklısı. Bir tane yumurtanın yine beyazı, bir bardak yoğurt, bir bardak çiçek yağı, yarım paket margarin veya tereyağı, 2 tane kabartma tozu. Alabildiği kadar un, yumuşak bir hamur oluyor. İçerisine peynir koymuş. Üzerine de yumurta sarısı böyle ama çok güzel. Böyle yumuşacık. Hadi bizlere afiyet olsun şimdi. Bavullarım hazır. Şöyle bir tane bir bavulum var. Çok büyük değil. Bir de el bagajım var böyle. O kadar zaten. Şimdi üzerimi giyeyim, hazırlanayım. Ondan sonra çıkmak üzereyiz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım gerçekten ya. Anneme kavuşacağım inşallah. Böyle bakalım. Yolda tekrardan görüşürüz. Ben hazırlandım. Yolculuk başlıyor arkadaşlar. Bavullarımız da hazır. Caner çıktı yola. Bizi almaya geliyor şimdi beni. Eşimle birlikte havaalanına götürecekler. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki Almanya vloglarıyla tekrardan görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.